Demokrasi ve hoşgörünün merkezi olarak lanse edilen Avrupa'nın en gelişmiş ülkelerinden Fransa'da hükümetin gittikçe sertleşen göç ve güvenlik politikası endişeyle izleniyor. Bu konuda arkadaşımız Selcuk Özkaya'nın 31 yıldır Strasbourg bölgesinde yaşayan ve 1984 yılından beri Fransız Eğitim Bakanlığı'nda eğitim görevlisi olarak çalışan Ali Başaran'la yaptığı röportajın ilk bölümünü geçtiğimiz hafta ekranlara getirmiştik.
Fransa'da ırkçılık ciddi ölçüde son dönemlerde hissedilir konuma geldi. Özellikle şu andaki Cumhurbaşkanı ve hükümetin bir takım etnik gruplara yönelik uygulamaları ırkçılığı körükledi. Başka bir deyimle hükümet ırkçılaştı, ırkçı gruplar saldırganlaştı.
Ali Başaran, Strasbourg'dan örnekler vererek yabancıların ırkçılığa karşı ne kadar duyarsız olduklarını anlattı.
Strasbourg'da yabancı kökenlerin yoğunlukta olduğu %50 ile 70 arası yabancı kökenlilerin oturduğu iki mahalleden örnek vereyim. Biri Neuhof, biri Kronenbourg. Neuhof'ta yabancıların 30 bin nüfuslu bir yer Neuhof dediğimiz bölge. Burada %70 civarında yabancı kökenliler, yani bunlar Fransız vatandaşı olabilir ya da Fransız vatandaşı olmayabilir ama yabancı kökenli insanlar, çoğu Müslümanlar, işte Araplar, Türkler vesaire. Burada ırkçı partinin oy oranı %25 ile 30 arasında her seçimde. Orada yabancılar gidip oy kullanmıyorlar. Çoğunun oy kullanma hakkı var. Çifte vatandaşlık olayı var Fransa'da. Yani hem Türk olabilirsiniz hem Fransız. Fransız olduğunuz zaman gidip oy kullanma hakkına sahipsiniz. %70 civarındaki yabancılar gidip oy kullanmayınca geriye kalan %30'un %25'i de oy kullansa elbette ki onların tercihi yüzde oranı olarak yüksek oluyor. O zaman o %30'unun %25'inin %10'u ırkçı partiye verdiğinde %25 gibi büyük bir ırkçı oy potansiyeli doğmuş oluyor. Bu da yabancıların kendilerine ilişkin alınan kararlarda duyarsız olduklarını gösteriyor. Yani bugünkü hükümetler ya da hangi hükümet olursa olsun hükümetin aldığı her karar Fransa'da yaşayan her kişiyi, yabancısı da dahil, etkiliyordur. Dolayısıyla yabancı da ona karşı tavrını koyabilmeli. Yani ırkçılığa karşı mücadele etmenin en iyi yollarından biri onunla hemfikir olmadığını gidip oy kullanarak gösterebilmeli. Karşıt yerlerde yerini alabilmeli. Mahalle komisyon kurulları var. Oralarda katılıp fikrini açıklayabilmeli. Irkçı saldırılar vesaire olduğunda sokağa dökülebilmeli. Örneğin bu son bahsettiğim ırkçı saldırılarda, yani Müslüman mezarlığının kırılması, sinemanın müdürünün evinin yakılmak istenmesi döneminde bir yürüyüş yaptı. Yürüyüşte 3-5 tane yabancı kökenli insan vardı, ben dahil. Geri kalanlar Fransızdı.
Bu gibi olumsuz görüntülerden kurtulmak lazım. Evet. Kendimize sahip çıkmamız gerekir ki ırkçılığı frenleyebilelim. Yani bir oy potansiyeli olarak, vatandaş potansiyeli olarak ağırlığımızı koymak durumundayız.
Ali Başaran, gençlerin kendi geleceklerine sahip çıkmak için politikanın içinde yer almaları gerektiğini söyledi.
Buradan faydalanarak bir şey daha söylemek istiyorum. Bizim gençlerimizin özellikle Fransa'daki politik gelişmelere çok ilgi duymadığını görüyoruz. Gidip nüfus seçim kütüklerine kaydolmadıklarını, aday olmak için çaba sarf etmediklerini, işte politik arenada seslerini duyurmadıklarını görüyoruz. Bu olumsuz gidişe bir dur demek lazım. Evet. Gençlerimizin geleceği burada. Fransız vatandaşı bunlar. Kendi geleceklerine sahip çıkmalarının ve anne babalarının kültürlerini yaşatmanın yolu da buradaki toplumsal politik arenada ağırlığını koymaktan geçiyor. Onları ben kütüklere kaydolmaya, seçimlere aktif katılmaya, çeşitli partilere gidip aday olmaya ve partiler içinde, gruplar içinde, dernekler içinde farklı görüşleri dile getirmeye davet ediyorum.
Mikrofonlarımızı uzattığımız vatandaşlarımızsa Fransa'da yabancılara yönelik uygulanan politikaları şöyle değerlendirdi.
Fransa'da, Fransa genelinde yabancı düşmanlığı var mıdır efendim?
Şimdi yabancı düşmanlığı olarak tabii ki var. Müslümanlar, burada Türkler bayağı sıkıntı çekiyorlar bazı konularda. Bunlara hükümetimizin, devletimizin sahip çıkması gerekiyor. Mesela konsolosluk binası var burada. Çok dar, çok sıkışık. Vatandaşlar işlerini göremiyorlar genelde. Biz burada Selimiye Camisi'nde Müslümanların gayrimüslimlere karşı haklarının olduğunu camide izah ediyoruz onlara. Birbirlerine karşı saygılı, hoşgörülü, seviyeli bir şekilde geçinmelerini, beraber olmalarını, birlikte çalışmalarını tavsiye ediyoruz onlara. Dinimiz zaten Peygamberimiz de her zaman onlara saygı göstermiş. Kiliselerine saygı göstermiş, ibadetlerine saygı göstermiş. Biz de Müslümanlar olarak hiçbir zaman onların haklarını zayi etmiyoruz.
Tabii ben Fransa'ya geldim geleli bu Fransızlarda 20, 21 sene oldu. 87'de geldim. Fransızlarda bu yabancılığı görüyorum. Kendi çalıştığım iş yerinde de bunu gördüm. Yani hoş karşılamıyorlar bizi. Bazı yerlerde sıkıntılar yaratıyorlar. Ama biz Türklüğümüzü bildiğimiz halde tabii ki hoşgörülü davranıyoruz onlara. Hoşgörülü olduğumuz için ondan da biz kazançlı çıktığımı zannediyorum ben.